Selam arkadaşlar, Gamer eFootball kanalına hoş geldiniz. Yeni bir gol oldu etkinliği bölümüyle karşınızdayım. Bugün yedinci tur bitiyor ve o heyecanlı top açma bölümü geliyor. Costacurta için top açılımı yapacağız. Öncelikle gol oldu etkinliğinin penaltısını kullanacağız. Daha sonra top açılımı yapacağız. Şimdi gol oldu etkinliğine gidelim. Gol oldu etkinliğinin yedinci turunda son penaltıdayız. Bir önceki videoda da görmüş olduğunuz gibi oyuncumuzu değiştirmiştik. Penaltıyı kullanan oyuncuyu sol ayaklı kullanıyordu. Artık sağ ayaklı oyuncu kullanıyor. Şöyle penaltımızı atalım sağ üste doğru. Kaleci kurtarsa bile kazanıyor zaten. Ve gol oldu. Etkinliğimizin yedinci turu bitti. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz ve top açma hakkını aldık. Şimdi top açılımına geçelim arkadaşlar. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki tane ücretsiz top açma hakkımız var. Birisi normal günlük ücretsiz toplar. Diğeri ise gördüğünüz gibi etkinliğimizin bize hediyesi olan toplar. Biz buradan Costacurta'yı istiyoruz. Çok zor bir ihtimal. İlkinde Maradona'yı çıkartmıştık. Şimdi Costacurta için top açılımı yapacağız. Kobel, Ronaldo ve Costacurta üç oyuncu var. Bakalım kim çıkacak. Ama önce şu diğer topumuzu, diğer ücretsiz topumuzu açalım. Evet, şöyle ilk ücretsiz topumuza bakalım. Buradan Fernando Torres ve Julio Cesar'ı çıkartmıştık. Julio Cesar. Bugünkü ücretsiz topumuzu açalım. Oran düşüyor gün, gün geçtikçe. Kimse çıkmadı buradan. Şöyle bakalım. Konate geldi. İşimize yaramaz. Şimdi o heyecanlan Costacurta için top açılımı yapacağız. Costacurta'yı çok istiyorum. Costacurta için top açılımı yapacağız. Gerçekten düşük bir oran. Çünkü ilkinde Maradona'yı vermişti gördüğünüz gibi. Ronaldo, Kobel ve Costacurta üç oyuncudan bir ihtimal Costacurta gelirse kadro çok güçlenecek. Ronaldo'yu zaten istemiyoruz. Bizde Showtime kartı var. Kobel'e ihtiyacımız yok. Çeh var. Burada ihtiyacımız olan ve tek istediğimiz Costacurta. Şöyle oyuncunun özelliklerine bir bakalım. Savunmacı bek. Gerçekten savunmacı bek bulmak çok zor oyunda. Defansif özellikleri iyi. Şut gücü de var. Dayanıklılığı var. Hız hızlanması bir savunma oyuncusuna göre gayet iyi. Düello etkisi var güçlendiricide. Defansif özellikleri gayet güzel. İstediğimiz oyuncu Costacurta. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Şöyle iki üç defa bakacağım.
Geri dedim. üç iptal ve açacağız. Eğer stat ışıkları renkli yanmıyorsa Costacurta gelmemiş demektir. Hadi o heyecanlı ana geçelim. üç defa iptal dedim. Dördüncü de açıyoruz. Haydi bismillah. Eğer Costacurta çıkarsa çok güzel olacak. Açıyorum. Heyecandan açamıyorum şu anda. Ve açtım. Bakalım kim gelecek. Maalesef stadın ışıkları normal yanıyor. Costacurta galiba bir dahaki sefere kaldı. Şöyle bakalım. Ve kaleci Kobel geldi. Maalesef Costacurta'yı çıkartamadık. Çok istiyorduk ama bir sonraki tura kaldı artık. Kobel geldi. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.